Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hmm, jelibon tadacağız. Jelibon tadacağız. Oo, oha! Kamera çok kötü. Oha, çok kötü gözüküyor. Uy. Arka planı renkli, hangi renk yapayım lan? Hmm. Yeşil. Yeşil, mavi nasıl gözüküyor? Kırmızı nasıl? Hmm, iyiymiş aslında. Tövbe tövbe. Ee, ay pembe. Aslında aydınlık gösteriyor. Hmm, böyle değilmiş. Bu nasıl? Açık mavi. Ee, bu çok kötü. Ekranı göstermiyor. Kırmızı. Tamam. Kırmızı da kötü. Şöyle yapsın. Oha, bu ne? Oha. <laughs> Her yer yıldızla doldu. Arkadaşlar ben yokum. Uzaydasınız. <laughs> Arkadaşlar uzaydasınız şu an. Yıldızlar hareket ediyor. Gözükmüyorum. Yıldızlar hareket ediyor. Neyse. Videoya başlayalım artık. Hmm. Neyse. İkide bir kamera. Jelibonumuz bu. Şöyle. Ee, şeftalili jelibon. Sour Patch. Sour Patch. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Sour Patch yazıyor. Canım. İşte. Koku alamıyorum. Burnum tıkalı. Deniyoruz. Nereye gösteriyor?
Hmm. Güzel. Arka plan R G B yaptık. Hangi renk olsun? Hmm. Oha. Kesin bu video izlenmeyecek. Bu arada ben diyeyim. İzlenmez. Açık mavi iyi. Of, kırdım. Olsun. Tadı güzel. Işıkta nasıl? Oha. Çok iyi gözüküyor. Yemyeşil. Yepyeşil. Artık. Arkadaşlar marketlerde satılıyor. Oha. Burada sokaklar. Şöyle. <laughs> Oradan kendim görüyorum. Oradan kendim görüyorum o yüzden. İçinde dolgu var. Bir dakika. Ya dur bir. Öh. Kamerayı çok çok çok, çok kötü gözüküyor. Göstereyim. İçinde böyle kırmızı bir dolgu var. Şöyle göstereyim yani size. Kırmızı. Aa! Düştü. Ya bu değil. Tamam. Hmm. Video izlenmeyecek. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Video izlenmeyecek ama yapacak bir şey yok. Var mı? Yok.